Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Oyuncu Bergüzar Korel seçim sonrası deprem bölgesi için yapılan yorumlara karşı çıktı. Başarılı oyuncu Bergüzar Korel seçim sonuçlarının ardından deprem bölgesindeki vatandaşlara o tercihleri için yapılan yorumlara tepki gösterdi. Sosyal medya hesabından tepki gösteren Korel, hayatta kalmaya çalışan bir sürü insan tüm bu yazılanları okuduğunda ne hissediyor? Yapılan yardımlardan və danışmalarının hesabını soracaq. Übürlənəcək insanlar deyilsiz biz. İfadələrini kullandı. Bizdən bu qədər arkadaşlar, videoların davamını görmək istəyirsinizsə, kanalımıza abunə olmağı unutmayalım. Hoşça kalın.